Evet, Centilmen 101 serisine hoş geldiniz. Bu videoda konuşacaklarım ve bu seride anlatacaklarım sadece benim deneyimlerim olmakla beraber bir tavsiye veya bir taktik teknik değildir. Örnek 1. Bir centilmen hayatta nasıl davranmalıdır? Benim için birinci sırada bir centilmen her zaman ama her zaman sakin olmalıdır ve kendinden emin bir duruş sergilemelidir. Çünkü bir centilmen kendinden emin bir duruş sergilediği zaman o eşsiz deneyim mükemmel bir rüyaya dönüşüyor efendim. Bir centilmenin oturuşundan duruşuna, konuşmasından giyimine, kadınlarla olan iletişiminden tutun da el hareketlerine kadar inanılmaz detaylar bulunmaktadır. Burada şu konuya değinmek istiyorum. Günümüz dünyasında centilmenlik biraz maskülenite kavramı ile harmanlandıktan sonra biraz sert bir görüntü aldı. Aslında centilmenlik bu demek değildir. Bakarsanız Frank Sinatra, Dean Martin gibi ünlü şarkıcılar ki bunlar gerçek centilmenlerdir. Ne kadar nazik, ne kadar kibar ve ne kadar entelektüel bir kişiliklerdir ve bunları karakterlerine, konuşmalarına ve gülümsemelerine yansıtıyorlardır. Dean Martin'e bakarsanız şarkılarında, canlı sahne performansında sürekli flört eder aslında. Bir centilmenle her zaman flört etmelidir. Bir centilmen herkesle flört eder. Çünkü bir centilmen kendi kendine kurduğu bir dünyadadır. Kendi kendine kurduğu dünyanın başyapıtıdır ve her zaman kendinden emin ve özgüvenli bir şekilde hareket eder. Harikulade hareketlerden birisi olacaktır aynı zamanda. Bir centilmen her zaman kalemiyle tanınır. Aksesuarları, saati, gözlüğü, kalemi, ayakkabıları, kravatı, ceketi gibi ince ve püf noktalarla tanınır. Bir centilmen her zaman temiz kokmalıdır ve burada devreye parfümler girer. Bir centilmenin her zaman yanında 2 veya 3 adet değişik parfümü bulunması gerekir. Ortamdan ortama, ambiyanstan ambiyansa parfümlerimizi değiştirmek ve kokumuzu değiştirmek bize büyük bir katkı sağlayacaktır.